İlişkilerinde, kariyerinde, vatandaşlık görevinde seçimler yapman gereken bir dönemle karşı karşıya olabilirsin. Bazen bu dönemler olumlu ya da olumsuz birçok kişi için dönüm noktası yaratacak güçte olabilir. Bu yüzden de bu gibi önemli seçimlerde bir psikolog olarak şu tür kriterleri göz önünde tutmanı öneririm. Seçim yapacağım kişi ya da şey güvenilir mi? Şu anda her yönden mutsuzsam ve farklı şeyler olmasını arzu ediyorsam, gerekiyorsa eğer cesaretli seçimler yapmaya açık mıyım? Vereceğim kararın göz göre göre bana pişmanlık getirip getirmeyeceğinden emin miyim? Mevcut sorunların çözülmesini istiyorsam vereceğim kararın kısa vadede de önemli, anlamlı ve gözle görülür sonuçlar getirebileceğine inanıyor muyum? Eğer tüm bu kriterlerin cevabı evetse, seçimini de bu yönde yapabilecek bilinçli bir kişi olma olasılığın yüksektir.